Kelimeyi seçmeye çalışıyorum. Kötü bir kelime kullanmayayım diye ama
Ama burada paradoksal bir durum var. Seviyor olsan giymezsin, bırak adamlar kazansın.
Amerika, Meksika, Kanada'da kupa mı olur? Rahattık bayağı. O takıma baktığın zaman takımın yarısı Modric bence.
Bu serimizin son programı 2018 Dünya Kupası'nı konuşacağız. Tabii şimdi burada hemen çok önemli bir konuya gireceğiz. Nevzat Aydın lanetinin, yani hani bunun ne olduğunu da yani Google'layan zaten bulacaktır. Ekşi Sözlük'te de var, her yerde de var. Hangi takımın formasını giyersen o takım kaybetti. Nevzat Aydın laneti çok uzun süredir vardı belki ama 2018'de zirveye vurdu sevgili Nevzat.
Evet.
Ne diyorsun?
Yani ondan önce vardı o şeylerde, Şampiyonlar Ligi finallerinde.
Doğru mesela. Berlin'de Juventus forması giydin.
6'da 6 ya. Zaten 4 defa Real Madrid şampiyon oldu.
Yani hani
Onların hepsinde rakip takımdaydım.
ne güzel.
Barcelona Juventus yine aynı şekilde oldu. Neyse yani 6 tane ard arda
Şampiyonlar Ligi finalinde tuttuğun takım kaybetti.
tuttuğum takım kaybetti.
Ama Dünya Kupası bu zirveye vurdu. Kolombiya var, ben hatırlıyorum.
16'da 14 mü ne öyle bir şey yani.
Bununla ilgili çok ciddi videolar, istatistikler, her şey mevcut.
Ya ben sevdiğim takımın formasını giyiyorum. Yani kazanmasını istediğim takımın formasını giyiyorum. Kazanacağını düşündüğüm takımın formasını giymiyorum yani.
Ama burada paradoksal bir durum var. Seviyor olsan giymezsin, bırak adamlar kazansın.
Evet, doğru söylüyorsun.
<laughs> Hayır, bunu çünkü şeyle de
O yüzden yani Trabzon forması giymedim bir sene.
tam ağzımdan aldın. Yıllar yılı Trabzonspor'a da bağladılar bunu. Neyse geçen sene bu bitti demek ki herhalde o zaman.
Ama şampiyon giymedim ki işte şampiyon olduğumuz sene.
Tamam ama en azından Nevzat Aydın lanetini bitir. Şimdi çünkü aslında 2022 Dünya Kupası içinde insanlar bunu bekliyor.
Evet yani
Nevzat Aydın hangi maçta kim tutacak, ne yapacak, ama 2018'de ben bunu Mısır'la ilgili oldu, Kolombiya ile ilgili oldu, birçok maç. Finalde Hırvatistan forması giydin.
birçok takım oldu ya. İsveç oldu tabii, Hırvatistan.
Finalde Hırvatistan forması giydin. Çünkü ben Fransa'yı tutuyordum orada yani. Bir forma giymedim ama Fransa'yı tutuyordum. Sen orada yani dolayısıyla Nevzat Aydın lanetinin de başladığı şey olarak Dünya Kupası olarak onu söyleyebiliriz.
Yarı final Belçika. Çok oldu yani.
2018 yine birlikte yaptığımız çok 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 güzel bir Dünya Kupası'ydı. Yani zaten Dünya Kupası kötüsü yok bizim için de.
Ya zor bir coğrafyaydı Rusya. Özellikle Moskova dışında gidilen, Moskova ve St. Petersburg'u bir kenara bırakıyorum. Onun dışında gidilen coğrafyalar hakikaten kelimeyi seçmeye çalışıyorum. Kötü bir kelime kullanmayayım diye ama zor yerler.
Zorladı.
Samara, Kazan var, Soçi var yani.
Samara var. Kazan, Soçi var. Tabii.
Daha gidilebilirdi. Novosibirsk bilmem ne vardı yani ama zor coğrafyalardı.
Ekaterinburg'da bile vardı galiba yani. Zor zor. Mesafeler uzun. Bir de Rusya'da mesela dil, insanlar tarzı, yani İngilizce herkeste yok falan filan.
Zor yani.
Yani çok kolay bir şey değildi.
Zor zor.
Rusya ile ilgili hatırladığım bir şey var. Beluga balığı yediğimiz şey. Ben bir ribalka bir yere gitmiştik, hatırlıyor musun?
Evet, güzel yerdi.
Kocaman bir balık.
Üzülmüştüm o hayvana da, nasıl yedik o hayvanı ama yani.
Şeyi hatırlıyor musun? Nasıl çıkardığımızı?
Evet, evet.
Şeyi hatırlıyorum. St. Petersburg'daki stat bir yarımada mı ne bir şeyin, yani sonradan doldurmuş bir toprak parçasının üzerindeydi ve sürekli oraya yürümemiz gerekiyordu.
Sürekli o köprüden geçiyorduk, onu hatırlıyorum ben de hakikaten. Acayip yürüme. Yürümeyi de hiç sevmem yani. Ve o köprüyü sürekli tırmanıyorduk yani.
Yani 2018 aslında şunu demiş olalım o zaman. Birlikte gittiğimiz ikinci Dünya Kupası'ydı. Şimdi Katar üçüncü olacak. Tam istediğimiz tadı %100 alamadığımız bir Dünya Kupası'ydı. İnşallah Katar'da bunun telafisini yapıp
Ya Katar ilk defa bu kadar yoğun bir maç programına tabi olduğumuz bir turnuva olacak. Bu da önemli çünkü çok dar bir coğrafyada çok fazla stadyum var. Çok fazla maç olacak ve çok daha fazla maça gidebileceğiz. Bu kupanın geneline artı mı yansır, eksi mi yansır göreceğiz. Yani çünkü daha iyi futbol olursa daha büyük keyif alırız. Futbol seviyesi aşağıda kalırsa zulüm olur o maça gitmek yani.
Nevzat, şunu da hatırlatayım sana. Yani biz tabii daha genç zamanlarımızda her maça gidelim. Ben şunu hatırlıyorum mesela Bordeaux'da bir Almanya-İtalya maçı vardı. 6 saat trenle gittik. Ama yani artık dünya 2018'de ya şu maça gitmesek mi dediğimizi bile hatırlıyorum. Yol çok uzak diye. Katar'da bu dezavantaj yok ama çok maça gideceğiz. İnşallah o maçlar bizi çeker. Yani yaşlandıkça, çünkü yaş geldikçe. Şimdi bunu söylemesi bizim için kolay tabii. İşte sen 7.ye gidiyorsun, ben 4.ye gidiyorum. İzleyenler belki diyecek ki yani şımarıklık mı yapıyor bu adamlar, ama öyle değil. Yaş geçince biraz yoruluyoruz. Katar'ın o bir arada olması bence büyük bir avantaj sağlayacak. Rusya'da bunun handikapını çok yaşadık.
Daha da yaşayacağız. Amerika, Meksika, Kanada'da kupa mı olur? Ya coğrafyanın büyüklüğünü düşün yani. Meksika, Amerika, Kanada. Üçünde beraber kupa olacak yani.
Ya belki orada hani evet yok, doğru söylüyorsun yani.
Ne ben...
Sırf yollarda geçecek bir Dünya Kupası olma ihtimali yüksek.
Aynen öyle yani. Ya da bir şehre oturacaksın, 5 günde bir maç bekleyeceksin yani.
Öyle turnuva geçmez.
Ama o zaman yani mesafeler inanılmaz yani. Meksika'dan Kanada'ya uçak kaç saat sürer bilmiyorum yani. 5-6 saat sürer herhalde.
Ya Amerika'nın bir ucundan bir ucuna 4-5 saat sürüyor zaten.
Aynen öyle, o da aynı yani.
Şimdi Katar'da bir tane stat harcı, geri kalanlar işte 10-15 kilometre, 20-30 kilometre içinde gidebileceğiz.
20-30 kilometre.
Yani onu Rusya'daki işte dezavantajımızı belki orada bir avantaj haline getirebileceğiz.
Ya şöyle bir futbol şehrinde, futbol ülkesinde bir kupa görsek. Mesela Arjantin, mesela Almanya. Ya Almanya'da Avrupa Şampiyonası göreceğiz ama aynı şey değil.
Göreceğiz ha.
Gerçi Dünya Kupası gördük zaten yani. Mesela İtalya, mesela İspanya. İtalya ve İspanya'yı biz kaçırdık. Biri 90'da, biri 82'de.
Senin de yok. Hiçbir Avrupa Şampiyonası da yok oralarda gördüğün.
Yok ki, olmadı ki.
Olmadı yani hiç. Evet. Tamam mesela onlar da çok keyifli. Brezilya'yı yakaladık. O büyük bir şans.
Brezilya yakaladık.
Ya çünkü Brezilya'da sonuna kadar futbolu kemiklerimizde hissetmiştik. Onu unutmayalım.
Hissettik. Yani heriflerin marketlerde çıkarttığı ürünler, silgiler, gofretler bile Dünya Kupası esintisi taşıyordu. Bu önemli bir şey yani.
Guarana mıydı? Guarana mıydı?
Guarana, Marakanı.
Maracanã. Maracana diye bildiğimiz stadında da aslında Maracanã. Guarana da içecekti yani, bir özütlü içecek.
Evet.
Nevzat Aydın'ın şu anki Nevzat Aydın olarak gittiği ilk Dünya Kupası. Çünkü bu seriyi izleyenler tekrar biliyorlar. İşte istasyonda yatmışlığın var, soyulmuşluğun var. Çok zor şartlar. O Dünya Kupası şartların biraz iyi olduğu bir Dünya Kupası'ydı.
Rahattık bayağı. Ama yani Samara'da kaldığın otelde kalır mısın normalde yani?
Yok, kalmam. Samara'ya gider miyim? Ama bir yandan da Ali Baba'nın sahibi Jack Ma yanımızda oturuyordu bir tribünde. Orta saha çizgisinin üzerindeydik.
Bunlar parayla alakalı yani.
Ya tamam ya ama bir dakika.
Sonuçta onlarla aynı.
5 program önce izleyenler biliyor ki sen yani 98'de öğrenci olarak da gidiyordun bu Dünya Kupası'na. Bunun bununla alakası yok.
Tabii tabii.
Yani bu yüzden genç arkadaşlara da onu söyleyelim.
Hayır hayır, vizyon bambaşka bir şey. Ben 98'de de gidiyordum. Umarım bundan sonra da gitmeye devam edeceğim. Ama yani Jack Ma ile denk gelme ihtimalin tabii ki şu anda daha fazla. Çünkü onunla aynı bilet statüsünde yer alıyorsun yani. Şu anda tren garında yatıp da bilmem ne elinde ben de çerçe ticket bilmem ne falan diye aratmıyorsun tabii ki yani.
Doğru. Şey çok ya şeyler güzeldi tabii. Yani oradaki Rusya'daki lounge'lar vesaire, hani maç öncesi şeyler. Futboldan bahsedelim 2018'de ilgili olarak. Yani 2018'de hatırladığında ne geliyor gözünün önüne?
Yani Fransa'nın bence kendini çok da zorlamadan vasatın bir tık üstünde tempoyla oynadığı ve çok da göze hoş gelen bir şekilde olmayan kazandığı bir şampiyonluk geliyor yani.
Ben şunu hatırlıyorum.
Mbappe'yi çıplak gözle orada izlerken sahada Dünya Kupası oynayan 22 futbolcu vardı ve Mbappe 21'inden farklı bir şey duruyordu.
Evet, daha hızlı, çok daha hızlıydı.
Bunu hatırlıyorsun yani.
Çok.
Şeyi hatırlıyorum. İngiltere iyi gitti. Yani şimdi çünkü sen de iyi bir İngiltere taraftarısındır.
Ben İngiltere'yi çok beğenirim, çok severim.
Ben de. Yani İngiltere çok iyi gitti İngiltere.
Ve İngiltere hakikaten iyiydi yani.
Ve yarı finalde Hırvatistan'a yenilene kadar yani evet Trippier'in free kick'i var galiba orada değil mi?
O öne geçtiler ya ön baş.
Atıyor.
Hatırlamıyorum golü kimin attığını.
Evet yani hani
2-1 kaybettiler. Bir anlık bir konsantrasyon eksikliğinden kaynaklandı yani.
bu arada şimdi sen hatırlamıyorum deyince bu serinin önceki bölümünü izleyen insanlar şaşırmıştır. Şunu açıklamak isterim. Nevzat'a bugün 1982'yi sorun. Bütün grup maçlarıyla anlatır ama 2018'i ben de öyleyim bu arada. Çünkü o zaman herhalde çocuk...
Ha öyle öyle. Bak 82'nin hakikaten tüm maçlarını sayarım sana. 86'yı sayarım. 90'ı neredeyse sayarım. Ama ondan sonra giderek zorlaşıyor yani. Hele ki son turnuvalarda alakam yok. Bazı grupları hadi ya falan oluyorum yani.
Bizim gittiğimiz maçlar arasından bir şeyleri düşünürsek iyi maçlar izledik. Belçika Brezilya maçı izledik bir tane.
Güzel maç 2-1.
Çok güzel maçtı. Yani hakikaten iki takımın da kıran kırana oynadığı.
Belçika 2-1 yendi. 2-0 yaptı.
Çeyrek final maçı galiba.
Ondan sonra toparladılar ama evet.
O maç var güzel gittiğimiz. Uruguay maçına gittik bir tane. Hani Uruguay'ın 2 gol attı. Gene
Portekiz'i 2-1 yendi Soçi'de.
Soçi'deki maç o muydu?
<coughs> Evet.
O iyi maçtı.
Cavani'nin attığı çekip vurdu.
Evet, orta geldi, vurdu bir o maç vardı.
Kafayla vurdu bir tane de.
Futbol tarafından bahsederken şeyi söyleyelim tabii. Modric'ten burada bir bahsedelim.
Tabii.
Ne diyorsun Hırvatistan? Sen zaten senin
Yani bir takım üzerinde etkisinin bu kadar fazla olduğuna şaşıracağım bir oyuncu Modric. Yani o takıma baktığın zaman takımın yarısı Modric bence. Tabii ki Perisic'ler bilmem neler falan bir sürü adam vardı o kadroda. Ama Modric'in duruşu, topu alışı verişi bambaşka bir seviyeydi.
Rakitic.
Ve final yakıştı ona.
2018 Dünya Kupası çok iyi bir tat bırakmadı ağzında gibi hissediyorum ben.
Öyle öyle.
Neden peki? Yani anlatsana ne?
Oynanan futbolun seviyesi benim istediğim, yani spektaküler maç aklımda kaç tane kalmıştır 2018'de?
Çok fazla yok.
4-3 Arjantin Fransa diyelim ki de o da Arjantin.
Evet. Aa, senle onu şeyde izledik biz.
Evet, Soçi'de.
Soçi'de bir yani bar değil ya. Ya bir sahil çay kıraathanesi gibi bir yerde izledik, hatırlıyor musun?
Evet.
Pavard'ın mükemmel bir golü var.
Evet.
Yani Fransa takımı iyi bir takım orada.
Arjantin çok zayıftı. Yani Arjantin Nijerya'ya Rojo'nun golüyle son dakikalarda attığı golle turu geçti. Hırvatistan'a 3-0 yenildi. Yani Arjantin çok zayıf bir takımdı yani.
Portekiz ne yapmıştı? Bak mesela.
Portekiz grupta İspanya ile beraber de 3-3 kaldı hatta.
Kim eledi ya Portekiz'i? Şimdi var önümüzdeki notlarda ama.
Ha şey eledi ya biz gittik maça işte Uruguay eledi.
Ha, Uruguay eledi.
Cavani'nin iki golüyle.
Şimdi şunun için söyleyeceğim, şuna bağlayacağım. Dünya Kupaları aslında bir yandan da yıldızların turnuvaları oluyor. Yani aslında Modric'in iyi oyununu tabii ki hepimiz takdir ettik. Adam Ballon d'Or da aldı o sene ama ya Maradona'nın çıktığı gibi, işte büyük bir yıldızın çıktığı gibi dünya, yani bir şey çıkmadı o Dünya Kupası'nda. Bence ana etkenlerden biri de bu olabilir.
Ha.
Yani ne Messi ne Ronaldo vardı mesela doğru düzgün.
Ha yani eskilere döndüğünde Baggio'su, Lothar Matthäus'u da yoktu.
Ha, mesela aynen o tarzda da.
Yani o tip oyuncuları görmek hoşuna gidiyor. Onu istiyorsun. Harry Kane Zaman zaman yükseldi vesaire ama o seviyede değildi. Yani benim için vasat bir Dünya Kupası olarak geçti.
Finalden bahsedelim bir de. Yani böyle Luzhniki'yi de şöyle göstereyim. Luzhniki'de senin daha önce maç izlemişliğin var. Ben biliyorum. Ben gitmemiştim ama yani hani ünlü Şampiyonlar Ligi finali.
Chelsea Manchester vardır. Şampiyonlar Ligi finali.
Ronaldo Terry mi kayıyor?
Penaltı kaçırdığı Terry, John Terry.
Terry mi kayıp? Terry'nin kayıp düştüğü. Bu finalde Fransa Hırvatistan. Finalle ilgili
Akılda kalmayacak bir final yani. Fransa, Hırvatistan normal bir Avrupa Kupası maçı gibi bir maç yani. Avrupa Şampiyonası maçı gibi.
ama yani sonuçta bu turnuvayı kim hak etti diye konuşursak da Fransa'yı söylememiz doğru olur.
Fransa tabii canım, Fransa. Ama yani 98 Fransa'sı mı vardı yani?
Ha yok onlar yok.
84 Fransa'sı mı vardı yani?
Hayır değil. Ama bir dakika şimdi Kanteli Pogba'lı orta saha mesela çok iyiydi.
Platini'li, Gires'li bilmem neli. Ya şimdi ikisi de yok.
Mbappe. Evet. Bu sene Fransa'nın en büyük handikapı orta sahası. Yani ben Camavinga, Tchouaméni ve Rabiot'lu bir orta sahanın Dünya Kupası alma ihtimalini çok fazla göremiyorum yani baktığında. Yani hani bu yani Guendouzi var, şu Marsilyalı çocuk uzun saç falan.
Güçlü bir takım yine.
Orta sahada ya forvette de baktığımızda Mbappe Benzema he, oynadı.
O çocuk oynadı Galatasaray'a karşı.
Bayağı da agresif bir çocuk.
Seyrettim onu ben. Ha. Bu forma Hollanda'nın yeni forması mı?
Bu seneki. He.
Aa, güzel formaymış.
Bu arada şey yani aslında biraz turuncudan sarıya kaymış. Fark ettin mi? Ben de yani böyle ilginç buldum alayım dedim yani.
Güzel forma.
Şey
Beğendim.
Rihanna'nın vardı ya Met Gala'da giydiği bir tane şey vardı. Böyle omlete benzetildi bir tane çok uzun bir kaftan giydi. Bu şey oluyor. Bizde teknik terim olarak buna batik desen deniyor. İşte yumurta sarısı dedim yani işte öyle <laughs> alacalı falacalı bir şey karışmış yani.
ben Hollanda ile ilk ilişkim 88 tabii. Yani 12 yaşındayım ve hepimizin değil mi?
Ama öyle bizim jenerasyon hepsi öyle. Çünkü o aralar kupaya gidemedi Hollanda.
Ya yok değil mi? 74'lerde 78'de var. Finali oynuyor.
78'de var. Final oynuyor.
Tamam.
82'de yok.
Tam da bayıldım o takıma ben.
86'da yok.
Tam futbola yeni aşık. Yani zaten şey üçlüyü söylemiyorum. Rijkaard, Gullit, Van Basten'i. Onun dışında o Winter yani daha sonra yani hani kim var orada?
Abi Inter daha sonra biraz daha.
Vanlılar var. Van Aerle, Van şeyden de hatırlıyorum. Galatasaray'da PSV ile oynamıştı o dönemde. Wouters var galiba. Jan Wouters.
O takımı ilk tek yenen Galatasaray'dı değil mi o şampiyonlukları sene?
Evet. 2-0'a 3-0 ve de.
Evet, evet.
Eric Gerets sağ bekleri falan Belçika.
Ha.
Ya Hollanda'yı severim. Yani genel olarak severim. Ve de daha turuncudur. Bu forma bir ilginç geldi. Değişik geldi. Hoşuma gitti. Katar'da giyerim diye aldım yani.
Güzel forma, güzel forma.
Hollanda maçımız var. Hollanda iki maçımız var hatta galiba. Senegal, Croatia, Belgium var.
Senegal var. Katar var o. Katar, Ekvador, Senegal o grup.
Var yani. Neyse. Değişik forma olarak giyelim dedim.
Dünya kupalarında en pahalı maç biletleri ve en taraftar kitlesinin yoğun geldiği maçlar İngiltere ve Hollanda'dır.
Çünkü taraftarı ve şeydesi.
Taraftarı çok şeydir yani. Ama bak bu turnuvaya baktığımda maç biletlerinin kara borsa fiyatlarından anlayabiliyorum. İngiltere ve Hollanda değil de Arjantin'in çok ön planda olduğunu görüyoruz yani.
Onun çok net bir sebebi var. Ben bir dönem biliyorsun hani Dubai, Orta Doğu'da da yöneticilik yaptım. O bölgedeki Messi Barcelona hayranlığı inanılır gibi değil. Real Madrid ve Ronaldo da var tabii de. Sen Suudi Arabistan'da, Dubai'de, Katar'da insanlara hangi takım tutuyorsun diye sorduğunda hani kimse El Ain işte ya da El Rayyan demiyor. Barcelona, Real Madrid diyor. Seninle de seyahatimiz var orada hatırlıyorsun. Yani dolayısıyla Messi'yi son kez canlı gözle görebilmek için ödenecek para aslında maçın değerinden çok daha fazla orada.
Aynen öyle.
O yüzden yani biz de yapar alırken biletleri onu gördük zaten. Peki Nevzat, çok keyifli, çok güzel bir seri oldu.
Teşekkür ederim.
Ya ben Herkes önünde %100, %100.
Ya bir sürü şey de unutmuşuzdur Emre ya. Yani her şey akılda kalmıyor o kadar yani.
Şimdi insanlar belki şunu hissetmiştir. Biz zaten ya bizim dostluğumuzun temelinde de belki de futbol sevgilerimiz bile var. Yani yıllar önce, belki 15-20 yıl önce bile başlayan, birlikte yaşadıklarımız, birlikte çok izlediğimiz maç. İnşallah bunu yansıtmışızdır. Sen de tüm samimiyetinle geldin. Bize Mackolik'in YouTube kanalında da bunları paylaştın. Umarım paylaşacak çok daha turnuvalarımız, maçlarımız olur. Onları da ilerleyen dönemlerde beraber anlatırız.
İnşallah ya. Yani kaç sene kaç da turnuva olur bilmiyorum ama
Bir 7 tane daha görsek yeter mi?
yeter.
İyi tamam. İnşallah 14.
Yeter, yeter.
turnuvada o zaman görüşmek üzere diyorum.
İnşallah görürüz.
Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Biz zaten beraberken keyif aldığımız sohbetleri devam ettirdik. Bunu size yansıtabildiysek ne mutlu bize. Umarım keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere.